Lan Barry, şşt, koca göbekli. <laughs> Hileci seni.
Lan lan.
3 çıkarsa mı? Senin matematik gerçekten ağlıyor Seko. Matematik hocanın bunları duysa var ya, mezarında ters dönür, ters dönür. Aa, oo.
Oo.
Aha masaya sıkıştırdım. <laughs> Ne oldu lan, gelemiyor mu? Koca göbekli ne oldu? Tipine tükür.
Oha.
Allah kafama gene vurdu.
Lan benimki masaya sıkıştı lan.
Ne oldu lan? Ne oldu? Oğlum Allah. Bir daha. <laughs> Ala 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 ala.
Evet.
Oğlum adam ateş atıyor, top atıyor, alev atıyor, alev topu atıyor. Seko adamın kollarına sıkıyor. Lan Mek robot.
Dur dur Umut abi geliyorum.
Oğlum sen mega robotsan benim de bazukam var. Aha adam. Oyun Doktorum kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yoğun istek üzerine bir yılbaşı özel oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz ve yanımda kim var? Hemen gösteriyorum sizlere yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Harika Seko var arkadaşlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Harika Seko'cum sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Umut abi.
Kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz kardeşim, seni çok özledik. Arkadaşlar daha çok video istediğiniz Harika Seko'yla biz de artık bütün videoları neredeyse birlikte çekmeye çalışıyoruz. O yüzden videomuza şimdiden like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı lütfen ve lütfen unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Ve Harika Seko'nun kanalına da abone olmayı, aşağıdan bulmayı onu unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yanımızda da Alone Angel var. Hemen başlayalım arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Iy, osurdu bile Seko. Ne diyorsun bu adama? Bu adam hep böyle osuruyor arkadaşlar.
Ya vallahi bu adam hep osuruyor ya.
Bir dakika yani Seko kardeşim, bu adam böyle osuruyor osuruyor osuruyor. Bunun popişinde bir yara çıkmıyor mu ya? Böyle nasıl olabiliyor bu adam? <laughs> Allah ah.
Lan. Ya Umut abi ya niye bana geliyorsun?
Ya bizim kardeş olduğumuz ne kadar belli ya, görüyor musunuz? Aynı yerde düştük arkadaşlar aşağı. Yani ayrı ayrı da ölemiyoruz, birlikte ölüyoruz.
Yok.
Ana adam kel Yusuf. Lan adam havada öldü. Neyse Seko can kuş beklesene kardeşim beni ya. Hiç beklemiyorsun ya. Seko, şş, Seko kaç abone oldun lan, kaç abone oldun?
<laughs> Kaç abone oldum?
He? Kaç?
Arkadaşlar 5300 abone oldum.
Wow, duydunuz mu arkadaşlar?
<laughs>
Seko da 5300 abone olmuş. Ben daha 40.000 abone olamadım ya. 39.800'de kaldım arkadaşlar. Abone olmuyor musunuz lütfen? Abone olun, like atın lütfen arkadaşlar.
Umut abi neredesin?
Neyse gel.
Ne ara gittin oraya?
Seko.
Umut abi.
Oğlum Barry abi gene bu. Aa, hediye paketi var.
Aa hadi alalım.
Seko. Seko dur. Ama yakalanmama bak.
Lan.
Önce bence yukarı doğru çıkalım.
Geliyor geliyor geliyor.
Önce bence yukarı doğru çıkalım. Gel bir. Gel bir yukarı doğru çıkıp onu kandıralım, sonra aşağı atlayalım. Ne diyorsun? Nasıl ya?
Yok ben aldım, kandırdım bile.
Allah seni kahretmiyor. Vallahi ben de alacağım. Ne çıktı?
Hiçbir şey.
Ne çıktı?
<laughs> Boş paket.
Aha 10 tane bulmamız gerekiyor diyor Seko.
Oha. Allah Allah kaçtı.
Acaba başka var mıydı Seko? Diğerlerini bulabildik mi sence kardeşim?
Yok bulamadık herhalde ileride.
Neyse gel, tamam ben gel ilerliyorum. Anam bu kırmızı şeyler de ne güzel olmuş. Lan Barry, şşt, koca göbekli. <laughs> Şşt, bütün hediyeleri biz alacağız ha.
Oh.
<laughs> Neyse şuna kafam çarpmıyor mu? Çarpmıyor. Seko'cum geliyor musun kardeşim?
Geliyorum geliyorum Umut abi, arkandayım arkanda.
Hadi hadi koşalım koşalım.
Hop biri hop biri hop. Şşt, abla yürü yürü. Neyse hadi arkadaşlar devam edelim. Şimdi bir de yani hapishaneden kaçmakla yetinmeyeceğiz. 10 tane hediye paketi bulmamız gerekiyor.
Acaba nerede bulacağız?
Bakalım o hediye paketleri. Aha Seko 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 bak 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 bak.
Oo. Ay buldum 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 buldum.
<laughs> Ben de ikinciyi buldum kardeşim burada. Arkadaşlar şuradaki boku bir temizlemediler gitti ya. Ayıptır söylemesi yani, buraya niye hiç hizmetli yok mu ya? Bu nasıl hapishane kardeşim?
Lan!
Neyse kardeşim niye korkuyorsun?
Umut abi ne yaptın ya?
Her zaman atladığımız yer. Etrafa iyi bak Seko. Hediye paketi varsa onları kaçırmayalım kardeşim.
Bakıyorum bakıyorum.
Onları almamız gerekiyor. Hadi devam ediyoruz kardeşim. Gel gel gel. Yanardağ'a düşme sakın. Yok yanardağ değil pardon. Lav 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 lav.
Alev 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 lav lav lav.
Aynen. Bir an aklıma yanardağ geldi. Seko gel kardeşim gel gel gel. Gel gel gel. Atla arkamdan atla.
Aa!
Lan hile yaptın. Hile yaptın. Hile yaptın.
<laughs> Hayır hayır bir şey yapmadım.
Hile yaptın sen, hile yaptın. Hileci seni.
Lan lan.
Gördünüz arkadaşlar, Seko'yu aşağı düşürdüm ya.
Lan! Gene düştüm.
Lan <laughs> gene gitti arkadaşlar. Neyse biz kaldığımız yerden yolumuza devam edelim. Seko gelene kadar arkadaşlar videomuza like atmadıysanız like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen lütfen unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar yorum ve görüşlerinizi kesinlikle bekliyoruz. Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve oynamamı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bu ara çok fazla derecede yorumlarda görüyorum. Choo Choo Charles diye bir tren oyunu varmış. Onu istiyorsunuz. Seko ile onu oynayacağız arkadaşlar yakında. Ve Allah.
Lan.
Seko top.
Aa.
Aa Seko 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 Seko. Hediye paketi.
Nerede?
Hediye paketi. Dur dur dur, top geçsin top geçsin.
Nerede nerede nerede?
Bekle lan, ezileceksin lan hediye bak arkada arkada. Oğlum ezileceksin lan. Ana top üstünden geçti Seko.
Lan geliyor geliyor geliyor.
Vallahi aa ikimiz de farklı görünüyor. Anladım. Oğlum geliyor. Geliyor, tamam kurtuldum ben, kurtuldum. Tamam ben bir sonrakine gidiyorum kardeşim. Sen gelemezsin yoksa top seni ezer. O yüzden bekle. Şimdi Seko 3 tanesini bulduk kardeşim. Kaç tane kaldı geriye? 10'dan 3 çıkarsa kaç kalır?
8 8.
Ya senin matematiğine tüküreyim ben ya. 7 kalır.
Arkadaşlar yazsın kaç kalır?
Arkadaşlar 10'dan 3 çıkarsa kaç kalır ya? Seko diyor ki 8 kalır diyor. Bunda matematik bitmiş ya. Seko gardiyan var burada, gardiyan Seko. Lan neredesin?
Nerede gardiyan var? Umut abi ben topta takılı kaldım, geliyorum.
Oğlum neredesin ya? Bir gelemedin ya. Lan hadi gelsene. Allah seni kahretmeyin.
Lan geliyorum geliyorum, topta takılı kaldım.
Neredesin? Anam top geliyor gene. Dur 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 bakayım. Oğlum sen daha orada mısın ya? Neyse ben bu gardiyandan kaçıyorum, tamam mı?
Ya he ya. Yok beni bekle, bensiz kaçamazsın Umut abi.
Tamam. Ya oğlum hadi ya arkadaşlar Seko gelene kadar çözebildiniz mi? 10'dan 3 çıkarsa kaç kalıyor? Bir yorumlarda yazın bakalım. Görelim kimlerin matematiği iyi. Seko, Seko sen sağdan ben soldan.
Ya 10'dan 3 çıkarsa 10, 9, 8 işte.
Hadi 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 sen sağdan ben soldan. 19 8 mi? 3 çıkarsa mı? Senin matematik gerçekten ağlıyor Seko. Matematik hocan bunları duysa var ya mezarında ters dönür, ters dönür. Neyse Seko kaçıyorum kardeşim ben, sen de yukarı doğru gel.
Kaç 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 kaç.
Geliyor musun? Hadi hadi yukarı doğru tırmanalım kardeşim.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Hop hop.
Arkadaşlar bu arada birazcık hastayım, ondan dolayı sesim kötü çıkabilir. Kusura bakmayın, sizleri çok seviyorum. Buna çok takılmayacağınızı düşünüyorum. O yüzden teşekkür ediyorum şimdiden. Sekocan kuş gel kardeşim, gel yukarı doğru. Oğlum niye zıplaya zıplaya geliyorsun lan? Allah Allah.
Ben zıplamayı seviyorum belki. Aa.
Arkadaşlar bu arada Seko'nun kanalına da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Onunla da çok güzel videolar çekiyoruz. Yani birlikte çektiğimiz videoları burada da paylaşıyoruz, orada da paylaşıyoruz. O yüzden lan Seko asansörü bozdun oğlum.
Lan asansör mü bozuldu?
Allah seni kahretmeye ya.
Güvenlik ekibi geliyor kapıda.
Allah seni kahretmeye ya. Yürü ya.
Of Umut abi en güzel yerine de düşecek.
Seko geliyor mu?
Bu Red Bull mu Burn mu Seko? Hangisi?
Bu şimşek.
Şimşek burun. Hadi.
Hadi.
Kardeşim yarışalım mı? Yarışalım mı?
Hadi gel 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 gel.
Gel. He? He? Gelsin.
Hadi ben öndeyim hadi.
Ensendeyim Seko. Nefesimi hisset kardeşim, ensendeyim şu an. Geliyorum geliyorum, dibindeyim.
Hoppa. Sen beni yakalayamazsın Umut abi ya.
Ya sen öyle san, sen öyle san. Şimdi göreceksin kardeşim, var ya seni nasıl geçeceğim bak.
Ya ben parkur prosuyum bilmiyor musun ha?
Bak dibindeyim Seko. Seko dibindeyim. Sakın pırt mırt yapma, zehirlenirim vallahi. Bu hızla ölmek istemiyorum.
Umut abi yakala.
Seko. Ay, Allah seni kahretmeye.
Oo. <laughs>
Bir de ben de geğirdim. Öf. Bu da gaz yaptı arkadaşlar ya. La kuru fasulye mi yedik la, ne yedik la böyle? He? Kuru... Hadi ilerlesin oğlum, neyi bekliyorsun? Aha burası neymiş? Aa, bir müzik çalıyor. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
<laughs> Değişik bir şarkı ben de.
Lan.
Lan oğlum ne yapıyorsun lan, elinde merdiven.
Lan Umut <laughs> takılı kaldım.
Anam ben merdiveni alamadım, durun.
Oo, merdivenin boyu uzamış Umut abi.
Kardeşim merdivenin boyu mu uzamış? Yok la, hep aynıydı bunun merdivenin boyu.
Evet.
Yaşı mı büyüdü acaba? Allah Allah. Dur bakayım. Sen o merdivenimden iner misin kardeşim?
Lan.
Benim merdivenimi niye kullanıyorsun? Oğlum itmesene.
Umut abi çıksana çıksana.
İtmesene oğlum. Oğlum itmesene. Bak. Allah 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 Allah.
<laughs>
Bak itiyor bir de ya. Benim merdivenimi itiyor arkadaşlar. Görüyor musun? Utanmaz ya. Hiç abiye saygı kalmamış ya. Ayıptır, günahtır ya. <laughs> Neyse. Kardeşim rüzgara doğru gidiyorsun. Şimşek McQueen gibisin aynı. Aferin sana.
Wow, burası çok güzel.
Öğrettiğim gibi lan neresi güzel lan? Popişim dondu lan. Buz gibi hava neresi güzel? Kar yağıyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada sizin şehirlerinize kar yağmaya başladı mı? Bizim buraya hiç yağmıyor ya. Yani biz Hatay'da oturuyoruz, Adana'da oturuyoruz. Bizim buraya hiç kar yağmıyor. Hep böyle hep sıcak, hep sıcak, hep sıcak. Biz de kar görmek istiyoruz. Hiç kar göremiyoruz. Anca yağmur yağıyor, anca rüzgar var. Neyse ağlamaya gerek yok Sekocuğum. Hadi devam ediyoruz kardeşim. Yılbaşında kar yağacak, inanıyoruz.
Oh, geliyorum geliyorum.
Hop şöyle aşağı doğru al.
Aa Umut abi hediye kutusu var burada.
Nerede? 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 Nerede?
Burada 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 burada.
Nerede? Nerede? Nerede?
Aa dördüncüyü buldum. Gel gel burada.
Nerede lan? Nerede? Ben niye görmüyorum? Oğlum göremedim ya.
Gel gel boruların orada. Aa, aa.
Ben de borulardayım.
Gel gel burada burada.
Dur vanayı kapatayım da. Nerede? Ha yukarıda. Yukarıda.
He he.
Dur. Dur geldim. Yukarıya mı çıkayım?
Yukarıdan Umut abi git git koridordan git sağa dön orada.
Sağa döneyim, tamam. Döndüm sağa, nerede?
O bak orada bir yerde hediye kutusu var.
Burada nerede lan? Aa, gördüm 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 gördüm. Teşekkür ederim Sekocan kuş. Şimdi 10 taneden 4 tanesini bulmuş oldum. Kaç tane kaldı geriye? Arkadaşlar kaç tane kaldı geriye? Evet, 6 tane kaldı. Doğru bilenler lütfen yorumlarda yazsın arkadaşlar, ben doğru bildim diye. Kimlerin zeki, kimlerin şapşık olduğunu anlayalım. <laughs> Benim takipçilerim zekidir. Ana buraya bir şey gelmiş. Bu ne lan? Aa, ooo. Satın al deyince ne oluyor?
Oo.
Aa, bunlara dönüşebiliyorsun. Çok iyiymiş arkadaşlar ama ben fakirim, ben alamam.
Oo.
O yüzden yorumuza kaldığımız yerden <laughs> anam lan şeye dedim yanlışlıkla.
Lan Umut abi sen benim ne ara önüme geçtin lan?
Yorumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada bir takipçimiz oyuna girmiş galiba, Timeless. Ona da buradan selam olsun. Arkadaşlar bu arada sizler de bizlerle birlikte oyun oynamak istiyorsanız bakın. Benim adım oyun alttan tire doktorum. Harika Seko'nun adı da harika alttan tire Seko. Eklemeyi unutmayın. Hemen isteğinizi kabul ederiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Seko can kuşum gel kardeşim, gel gel gel. Hemen buradan şöyle Seko şimdi kardeşim rüzgarı arkana bir alıyorsun, sonra uçuyorsun.
Heh.
Bak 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 bana bak, Arap atı gibiyim bak bak.
Vay, burası çok iyi uçuyor yalnız ha.
Ya nasıl uçuyorum? Lan hediye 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 hediye.
Aa hediye hediye. Lan.
La.
Hediyeyi alacağım diye aşağı düştüm. Şimdi baştan yapacağım.
Dur ben de düşeceğim, ben de düşeceğim, hediyeyi alacağım.
Yo, baştan yapacağım. Baştan yapacağım. Ben bilerek öldüm. Şimdi hediyeyi alacağım. Dur. Oğlum hediye alınmıyor ya.
Tamam.
Dur dur dur.
Alınıyor alınıyor Umut abi.
Aldım valla. Vallahi aldım. Oğlum 5. hediyeyi bulduk lan. Valla bu oyunun sonunda kesin bir hediye kazanacağız ama çok merak ediyorum ne kazanacağız. Umarım Berry ile bir yaz tatili kazanmayız. Seko ne diyorsun?
Vallahi Umut abi kazanabilir ya da hapishanede bir ömür boyu yatma şey falan.
Düşünsene. <laughs> Düşün. Abo oğlum hediye kutularını toplamasak mı arkadaşlar? Bir tahmin edin bakayım bu hediye kutularından bize nasıl bir hediye çıkacak. Hatta şu an kanala abone olan kişiye bu hediye kutularından çıkan hediyeyi vereceğim diyecektim. Seko, osuruklu aşçı gene burada abim.
Ne? Gene mi orada?
Evet, ben bunu yok etmem gerekiyor, o yüzden hemen koşuyorum koşuyorum.
Koş koş koş, bazukasını al.
Abi ya Geri abi, biz seninle niye anlaşamıyoruz? Allah bak kafama gene vurdu biri. Allah bir dakika bir dakika. Geri abi, Geri abicim biz seninle niye anlaşamıyoruz abi?
Vay.
He? He? Bir lan bazukayı alamadım. Bazukayı alayım.
Umut abi.
Allah şey o hayvan herif.
Umut abi.
Efendim kardeşim.
Geri bana vuruyor, yardım et.
Kardeşim oğlum gerinin içinden geçti lan. Allah bana oğlum domates atıyor bu adam ya. Günah günah, nimet atılmaz nimet.
Bana da atıyor vallahi.
<laughs> Bunu deyip de adamın suratına pizza fırlatmam yok mu ama?
Umut abi masaya sıkıştır onu, masaya.
Hamburger. Seko bu adam ölmüyor. Allah, aa göbeğine, aha masaya sıkıştırdım.
Abi bak ben masaya sıkıştırdım.
<laughs> Ne oldu lan, gelemiyor mu koca kabaklı, ne oldu? Tüküne tükür, Allah kafama gene vurdu.
Oha! Lan benimki masaya da sıkışmadı.
Ne oldu lan? Ne oldu? Oğlum Allah bir daha. <laughs>
Evet. Hadi gel gel Umut abi gel.
Seko.
He.
Oğlum ben gittim lan.
Nereye?
Ne bileyim aya.
Ayağım mı?
Aya koştum. Seko geriyi öldürdüm diye beni suçla aya attılar ya.
Abo.
Neyse geri öldü ama sıkıntı yok değil mi bakayım? Vallahi geriyi öldürmüşüm. Burada bir hediye paketi yok değil mi Seko? İyi baktın mı?
Vallahi Umut abi bilmiyorum, ben göremedim yani, sen gör.
Sen nereye gittin lan? Oğlum beni bırakıp gittin mi ya?
Oo, hediye kutusu buldum.
Nerede nerede nerede?
Ha, burada burada gel uç.
Nerede, dur geliyorum. Aşağı doğru mu yuvarlanayım?
Yuvarla yuvarla.
Tamam tamam geliyorum. Anam önümde de bir tane şeytan var lan, geliyor oraya doğru. Ana.
Şeytan mı var?
Baba! Baba baba baba. Yuvarlan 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 yuvarlan.
Uy, oha şeytan aşağı düştü.
<laughs> Ben havada. Aha hediye kutusunu gördüm. O şeytan demek ki hard modda oynuyor Seko, ondan dolayı aşağı düşüyor adam.
Ya olabilir.
Arkadaşlar 10 taneden tam 6 tanesini bulduk. Yani kaç tane kaldı? Hemen bir cevap bekliyorum. 3, 2, 1.
4.
Kardeşim doğru bildin arkadaşlar. Siz de doğru bildiyseniz yorumlarda doğru bildim abi yazmayı unutmayın. Doğru bilenlerin sayısını bir öğrenelim. Kimler zeki, kimler şapşik. Bak ana birinin parçaları aşağı düştü la.
Ana. Umut abi.
Seko kimdi o?
Ben kafam lazerde koptu.
Allah seni kahretmeye kardeşim lan burada. Oğlum yıllardır uçuyoruz burada, bir türlü öğrenemedin ya. Kardeşim Iron Man gibi yapacaksın, Superman gibi değil. Superman gibi olursan lazerlere çarparsın. Iron Man gibi olacaksın böyle. Vup vup bak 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 bak. Arkadaşlar siz bu arada Iron Man'le Superman'i biliyor musunuz? Yani yorumlarda belirtin bakalım, Iron Man'le Superman'i biliyor musunuz? Seko bu arada ne kadar çok yorumlarda belirtin dedik değil mi kardeşim ya? Bu yorumlar, yorum atanlara bir hediye mi versek ya Seko?
Ne?
Ne diyorsun?
Vallahi olabilir Umut abi. Robux mu versek ya?
Arkadaşlar bakın.
Büyük bir ödülümüz var. Yani buraya kadar hem izlediniz hem de yorum attınız. Siz mükemmel bir takipçisiniz. Sizleri çok seviyoruz. Size o yüzden hediye vereceğiz arkadaşlar. Hem yorum atıp hem de buraya kadar izleyenlere mükemmel bir Robux hediyemiz var. Arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Umut abi.
Efendim kardeşim.
Buraya kadar izleyip yorum atarsan bana oyun doktorun baskılı tişört verir misin?
Vay, ver kardeşim, ben de giymiyorum ya. Veririm ama olsun, sen canın sağ olsun.
Ya ama ben istiyorum ya.
<laughs> Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Seko'cum ben ilerliyorum.
Ana.
Seko.
Ha?
Oğlum bu adam gene burada ya.
Hangi adam?
Seko adam robot olmuş ya.
Umut abi o değil de bir şey söyleyeceğim.
Ana lan bazuka belirdi elinde.
Ben geçemiyorum burayı.
Adama ananas atıyorum Seko.
Ana ne?
Ana ala ala ala. Oğlum adam ateş atıyor, top atıyor, alev atıyor, alev topu atıyor Seko. Adamın kollarına sıkıyor. Lan Mek robot.
Dur dur Umut abi önce geliyorum.
Oğlum sen mega robotsan benim de bazukam var. Anam adamın kolundan geri sekiyor arkadaşlar. Tam kolunu vurmak gerekiyor. Dikkat edin. Çok az canı kaldı. Evet yok etmek. Ala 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 ala. Anam anam. Oğlum yavaş sık lan. Oğlum sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Aa, ne oldu? Dön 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 dön. Piyu. Hadi bakayım arkadaşlar nasıl yok ettim ama. Seko ben bunu yok ettim kardeşim, ben gidiyorum.
Umut abi ben burada kaldım.
Seko gelirsin kardeşim ya, bir şey olmaz bir şey olmaz, ben gidiyorum, ben bunu yok ettim, bazuka da elimde. Uy.
E tamam hadi görüşürüz.
Seko Seko bir kapıyı aç da sana bir bazuka atayım la. Hadi.
Umut abi açamıyorum daha geçemedim orayı.
Nereye geçemedin la?
Ya bizim parkur prosu taktiğimiz yaptığı yer ya.
O ne lan? O ne lan? Oha duvarda takılı kalıyor. Hamburgerler falan. Anam dur, nereye gidiyorsun abi? Abi sen nereye atıyorsun? Nereye? Şuraya atacaksın. Şuraya atacaksın abi bak. Bir dakika. Neyse. Neyse yolumuza devam edelim arkadaşlar. Bayağı bir eğlencik burada.
Aa geldim geldim geldim.
Seko ben gidiyorum kardeşim. Sana hamburger atıyorum ama hakkını helal et. Anam ayağının altından pizza geçti.
Abo bu ne lan?
Kafana ananas attım. Seko sana başarılar dilerim. Aha burada da bir hediye paketi var. Tam 7 tane hediye paketini bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar parkurumuzun neredeyse ve neredeyse hapishanemizin sonuna geldik. Videomuzun da sonuna gelmek üzereyiz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Buraya kadar izlediyseniz videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri de açmayı ve yorumlarınızı bizden esirgememeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum atanlara büyük bir sürprizimiz var. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Seko'cum kendine iyi bak kardeşim.
Görüşürüz arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar, bay bay.